Hayatımızı okuyoruz. Buruk, tatlı, heyecanlı, acı. Hayallerimiz, arzularımız, hayal kırıklıklarımız, korkularımız birbirine harmanlanıyor. Çekip çıkaramıyoruz birbirinin içinden. Gün gün, ay ay bizi dokuyuşunu, kalbimizi, aklımızı, bizi biz yapan geçmişimizi seyrediyoruz. Başrolünde bazen bizim, bazen başkalarının oynadığı düş kırıklıklarının acı tadı, hayalleri kurduğumuzdaki mutluluklar, hiç beklemediğimiz sürprizler. İnsanlar geçiyor gözümüzün önünden. Yüz yüz, yürek yürek. Dokunduğumuz kalpler, dokunduğumuz hayatlar. Bize dokunan kalpler, bize dokunan hayatlar. Rengarenk bir kilim gibi dokunuşunu seyrediyoruz hayatımızın. Mutlak mutluluk ya da mutlak acının olmadığını, her şeyin bir şekilde geçip gittiğini, sadece kalbimizdeki dokunuşların kaldığını seyrediyoruz. Bizi biz yapan. Umut doluyor içimize. Acılar sonsuz değil. Hayatı bazen buruk, bazen tatlı bir içecek gibi yudumluyoruz. Dualarımızı beklemeden karşımıza çıkanları, Allah'ın bizi nasıl nakış nakış işlediğini, renklerin içine dokunuşlarını seyrediyoruz. En acı olan olayın aslında bizi çok daha büyük aydınlıklara çıkardığını görüyoruz. Mutlak düzen içinde küçük ama aslında eşrefi mahlukat sıfatında hiçbir şeyin boş olmadığını, her şeyin levh-i mahfuzda Rabbimize sunulacağını görüyoruz. Bir gülümsemenin, küçük bir dokunuşun hayat kurtarabileceğini, hayatlar kurtarabileceğini seyrediyoruz. Karanlıkların olmadığı, sadece sevginin olduğu bir yüreği Rabbimize hediye olarak götürebileceğimizi anlıyoruz. Aslında herkesin iyiliği de kötülüğü de kendine yaptığını anlıyoruz.
Bu yolculukta asıl olana yönelmenin tatlı tadı sarıyor yüreğimizi. Eski korkularımız, acılarımız küçülüyor gözümüzde. En büyük nimetin ona dayanmak olduğunu görüyoruz. Ara ara durup seyretmemiz gerektiğini anlıyoruz hayatımızı. Acılarımızla ve kırgınlıklarımızla yüzleşmemiz gerektiğini. Bu yüzleşme güç ve kuvvet olarak katılıyor kalp ordularımıza. Küçük şeylerin aslında küçük olmadığını, her nefesin bu renkli kilimde bir renk olduğunu görüyoruz. Küçük dokunuşların bir anlık bile olsa suya dökülen damlalar gibi hayata, hayatlara yayıldığını görüyoruz. İçimiz umut doluyor. Sevgiliye en güzel hediyeyi, saf bir kalbi sunmak için.